iki bin yedi yılında Çebin Bilecik dikmiştik. Hemen arkasında iki bin sekizde de Denizli'den bu Chandler ağaçlarını getirip diktik. Gördes ilçemizde ilk Chandler'ı Gördes'e getiren biziz. E, Gördes cevizinin aromasının diğer e, bölgelerde yetişen cevizlerin aromasından daha farklı olduğu yorumlarını devamlı alıyoruz. Damak tadı Gördes cevizinin Chandler'da gerçekten çok mükemmel. Ağaçlarımızın hasadına en az iki ay var, iki buçuk ay var. Geç oluyor. Havalar serin oluyor burada. Gördes cevizini yiyen inan bir daha soruyor, bir daha alıyor. Pazarlamada sıkıntı yaşamıyoruz. Dallarda gördüğünüz gibi Halil Bey kardeşim de çekimini yapıyor. Buna da hoş geldin diyeyim. Böyle Gördes'in ürünlerini e, yayın olarak da reklamını yapıyorsun. Gerçekten çok güzel bir e, destek oluyor. Arkadaşlar kesinlikle sekize sekizden şaşmayın. Şimdi evet. Halil bir çek bakalım.
Evet.
Bu bak, sürüm aralığı dokuz.
Bak. Evet.
Buradan traktör nasıl geçer?
Be.
Acizane tavsiyem arkadaşlar sekize sekiz. iki tane Pedro var, dört tane Frangat var, altı tane dölleyici var. Önümüzdeki aşılama döneminde şimdi iki tane ağacımı feda edeceğim. Rondo aşılaması yapacağım. E, Şöyle bir cevizin birini açmış. Muhtemelen Ekim'in bir ikisi gibi bu sene evet. Hasat yapacak gibi duruyoruz yani. Çünkü her şeyin tamamlamış.
Aynen doldurmuş artık.
Ha, doldurmuş, her şeyin tamamlamış. Bu sene bin dört yüz kiloydu. Ondan önceki sene iki ton iki yüz kiloydu ama bu sene bu tarlada e, ben üç, üç buçuk diyorum da arkadaşlar dört ton diyor.
üç ton olursa üç bin gibi bir gelir elde ederiz diyor.
üç yüz bin lira gibi gelir olur tabii.
Heh. Peki.
Bu sene yani sezon başladığımdan bugüne kadar e, yaklaşık bir sezonda sezonu e, yaklaşık yirmi beş bin T L gübre parasıyla kapatacağız. Bunun ilaç masrafı de e, sürümleri hiç saymıyorum. Kendi traktörümüz oluyor. E, kendi ekipmanımız oluyor. yedi buçuk dönüm yerin bir yıllık bütün masrafı bugünkü hesapla elli bin T L. Yani Güneşli Barajı'ndan suluyoruz. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan, sebep olanlardan.
Tabii.
Gerçekten yöremizi bu baraj çok değiştirdi. Ekonomisine can kattı. Bu işe heveslenen, gönüllenen, gönüllü olan, dikmek isteyen arkadaşlar şunu kesinlikle bilsin. Su yoksa ciddi dikmeyin arkadaşlar. Benim size tavsiyem su yoksa, ha ceviz olur, büyür ama alırsın bomboş.
Tabii.
Ya bak görüyorsun bak biraz önce.
İşte bak, bak.
Yani daha bu daha tabii iki ay var bunun şimdi daha.
Ki daha şu anda Temmuz'dayız daha. Tabii tabii. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi daha e, full dolu Temmuz'un yirmi beşindeyiz.
Geçen hafta daha süttü bu.
yirmi altısındayız.
Geçen hafta süttü bu süt.
Evet.
Düşün yani. Geçen hafta süttü.
Evet.
Su gübreden daha değerli. Evet, ben Manisa Gördes ilçesi Evciler Mahallesi'nden adım Zekeriya Sevinç.
iki bin yedi yılında biraz üstte düzlük var. Ee, oraya bir Çebin Bilecik dikmiştik. Hemen arkasında iki bin sekizde de Denizli'den bu Chandler ağaçlarını getirip diktik. Tabii iki yıl araştırmanın neticesinde, yani Gördes ilçemizde ilk Chandler'ı Gördes'e getiren biziz. Ee, şu anda da yaygınlaştı ee, gördüğünüz gibi. Bizim ağaçlarımız da iki bin sekizden bu tarafa şu, şu anda e, yanında bulunduğumuz ağaç dölleyicisi olan Pedro. Pedro ağacı. Bahçemiz güzel. iki, iki yüz on ağaçtan oluşan bir bahçe. yedi buçuk dönüme yakın bir bahçe. Mahsul güzel. Sulama sistemi barajdan kapalı sulama devresiyle suluyoruz. Bakımlarını yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ekonomiye katkıda bulunuyoruz. Ee, burası yayla, serin bir yer. Ee, Gördes'in genelde dışarıya pazarladığımızda e, Gördes cevizinin aromasının diğer e, bölgelerde yetişen cevizlerin aromasından daha farklı olduğu yorumlarını devamlı alıyoruz. Mesela biz, benim yaklaşık on yıldır, on beş yıldır müşterilerim var. Hep bizden alır. Başka yerden aldıklarında aroma tadının olmadığını. Yani aslında burada bir markalaşmaya gidip e, yetkililerin burada bize destek olup bir markalaşmaya gitmek daha güzel bir şey. Gördes ceviz diye. Nasıl Gördes ayvası da <clears throat> o varmışsa yıllar önce halen var. Şimdi de Gördes cevizi bunun yanına bir ek olarak e, olabilir Gördes. Her yerde oluyor ama damak tadı Gördes cevizinin Chandler'da gerçekten çok mükemmel.
Biraz yayla olduğu için diyorsun yani.
Evet, yayla olduğu için gördüğünüz gibi daha bizim ağaçlarımızın hasadına en az iki ay var, iki buçuk ay var.
Biraz rakım.
Geç oluyor. Havalar serin oluyor burada. Ee, güzel, toprak yapımız güzel. Bundan dolayı e, aroma tadında gerçekten çok farklılık var. Gördes cevizini yiyen, Gördes ve çevresindeki bu Chandler cevizlerinden yiyen inan bir daha soruyor, bir daha alıyor. Pazarlamada sıkıntı yaşamıyoruz. Bu sene de güzel sattık yine. Yine dallarda gördüğünüz gibi Halil Bey kardeşim de çekimini yapıyor. Ona da hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk kardeşim benim.
Ee, böyle Gördes'in ürünlerini e, yayın olarak da reklamını yapıyorsun. Gerçekten çok güzel bir e, destek oluyorsun bizim gibilere. Ayvadır, elmadır, zaman zaman ben de takip ediyorum sizi. Ee, bunları ha, daha profesyonelce yapılsa sizin aracılığınızda daha güzel olur ama bu da çok güzel. Yani eline, emeğine sağlık. Ta Gördes'ten kalkmış bizi hem ziyaret etmiş hem bahçeyi geziyor.
Evet. Şimdi kardeşim
Yet- yetkililerin de bunu dikkate almasını bekliyoruz yani inşallah.
İnşallah şimdi bizim e, teşekkür ederim öncelikle. Bizim buradaki amacımız, e, derdimiz şu. Gördes'in çiftçisinin, üreticisinin malını, mahsulünü daha çok kitlelere ulaştırabilmek, izlettirebilmek.
Evet.
Bu sayede hem e, ilçemizin tanıtımını hem ilçemizdeki üreticilerin sorunları varsa memnuniyetleri ya da avantaj dezavantaj neyse yani bunları dile getirmek için biz bu e, çekimleri yapıyoruz. E, faydalı olduğumuza da inanıyorum yani Gördes üreticisine, Gördes üretenlere faydalı olduğumuza da he, e, inanıyoruz yani.
Evet, ben de takip ediyorum. Gerçekten faydalı oluyorsunuz yani.
E, Zekeriya kardeşim sana şöyle söyleyeyim. Sen e, kaç yıldır ceviz üreticisisin?
Vallahi e, Halil Bey kardeşim, dediğim gibi iki bin yedide ben Şebin Bilecik dikmiştim. Onları yukarıda belki biraz sonra çekimini yaparsın.
Evet.
E, de, değişikliğini yaptık yani aşılayarak tekrar Chandler'a. Çünkü Chandler'ın verimi fazla. iki bin sekizde diktim ben. Yani bu Chandler'ı da e, Gördes'e ilk ben getirdim. Yani Denizli'de Ekiz Fidancılık, burada da reklam olur mu bilmiyorum da.
Olsun, hiç önemli değil.
E, oradan e, transitle getirmiştik. E, bayağı mücadele ettik. Hatta o zaman bizim şimdi görüyorsunuz hortumları barajdan sulama sistemiyle suluyoruz.
Evet. Evet.
E, o zaman sırf bu cevizleri sulayabilmek adına traktör aldım.
Evet.
E, tanker aldım. Hafta sonları çalışıyorum o zaman da. Hafta sonları işim cumartesi pazar sırf ceviz sulamaktı. Ceviz bizde bir hobi. Yani Hı. aslında bu ceviz şöyle bir şey. Şunu, şunu da anlatayım. Şimdi biz köyde bazen kahvede oturuyoruz. Cevizci arkadaşlar var. Böyle bahçesi olan arkadaşlar var. Yani avcı muhabbetine denk gelmişsinizdir. Avcıların böyle kendi aralarındaki av muhabbetlerine de-, denk gelmişsinizdir.
Evet.
Bizim de bir ceviz bahçesi muhabbetleri, ceviz ağacı muhabbetlerine de-, denk gelseniz avcıların muhabbetinden hiç farkı yok. Yani ceviz gerçekten hastalık bir şey.
Sizin
Ben buraya, bu bahçeye geliyorum. İnan bazen böyle cevizlerle sohbet ediyorum.
değil mi?
Yani içimde cevize karşı bir şey var böyle. Aşk var.
Aynen.
Şevk var. Seviyorum. Geziyorum. Mesela aşı işi de yapıyorum ben. Ee, yaklaşık on bir on iki yıldır bu yörede her sene yüz elli iki yüz ağaç aşı yapıyoruz. Aşı malzemesi benden, aşı kalemi benden. bir T L para almıyorum. Ben de senin gibi hizmet etmeye çalışıyorum.
Tabii.
Hiçbir aşımdan bugüne kadar bir T L para almadım. En az iki bine yakın aşı aşılamışımdır. Ee, hiç para almadım. Sırf arkadaşlara destek olsun, çiftçimize destek olsun. Ee, seviyoruz biz bu işi. Cevizi seviyoruz yani.
Şimdi kaça kaç diktik dedin bu ağaçları kardeşim?
Abi bu şimdi bizim aslında biraz da ben size ondan bahsedeyim.
Evet.
Biz zamanında bunu dokuza dokuz diktik.
Hı hı.
Sonra e, tabii bu cevizde iki sistem vardır. Bir modifiye, bir de goble dediğimiz. İki sistem vardır. Biz e, goble sistemi biliyoruz. Tabii bize öğreten olmadı ilk bu diktiğimiz yıllarda. Sonra bize dediler ki bu, bu aralar çok geniş. Bu aralar çok geniş. E, aralara bir tane daha dik. Biz dokuza sürüm aralığını hiç ellemedik. Sürüm aralığını hiç ellemedik. E, dokuzların ortalarına birer tane. Yani dokuza dört buçuk oldu ama fazla. Şimdi o dokuza ilk diktiğimiz ağaçlar on yedi yaşında. Diğerleri de dokuz yaşında. Aralardaki görüyorsundur Ali kardeşim.
Hı hı.
E, on yediye dokuz yaşında. Bir zaman sonra ne yapacağız? Biz bu on yedi yaşında olanları kesip aşı yapacağız.
Diğer arkadan gelen dokuzlar üretime devam edecek. Onlar da belli bir yaşa geldiğinde aşıladıklarımız, aşılı yetiştiklerimizde bunları şey yapacağız. Yani yoksa benim arkadaşlara tavsiyem şudur.
Peki. Hı, onu soracaktım.
Bak fidancılar kızabilir bana bu konuda ama arkadaşlar kesinlikle sekize sekizden şaşmayın. Kesinlikle. Kim ne anlatırsa anlasın. Benim şu anda ilgilendiğim, yardımcı olduğum ceviz bahçeleri arkadaşlarım var. Burada, bu köyde, Evciler'de dokuza, sekize sekize diktiklerimiz çok rahat. yediye altı dik, altı diktiklerimiz bile on yaşında şimdi artık sıkıntı başladı. Şimdi Halil bir çek bakalım.
Evet.
Bu bak sürüm aralığı dokuz.
Bak. Evet.
Buradan traktör nasıl geçer? dokuz bak bu.
Doğru.
Şu gördüğün şu arası dokuz.
dokuz metre değil mi?
dokuz metre nasıl geçer buradan traktör? Nasıl işlem yapabilirsin?
Aynen.
Onun için fidancılar e, kusura bakmasınlar, bana kızacaklar ama sırf fidan satma uğruna insanlara yok beşe beş dikin, altıya beş dikin, altıya dört dikin hata.
Hiçbir
Yani benim acizane tavsiyem arkadaşlar sekize sekiz.
tecrübe.
sekize sekizden şaşmayın. Çok güzel bir uygulama sekize sekiz.
Tamam, burada şu anda kaç ağacımız var?
iki yüz on ağaç var abi burada.
Genelde on ile on beş yaşında arasında mı dedin? iki bin sekiz, on sekiz, on.
Ya işte iki bin sekiz burada yukarıdaki aşılar iki bin yedi ama onlar dört beş sene sonra aşıyı değiştirdik.
Aynen şebinizde işte.
Ama iki bin sekizde Gördes'e ilk Chandler'ı getiren biziz.
Tamam, şimdi burada şöyle söyleyeyim. E, ağaçların dolu şeyi güzel. Üzerindeki meyve hasadı.
Şimdi bak şu çekimini yaptığımız ağaç Halil, e, Pedro.
Evet.
Bu e, tozlayıcı çebinin dölleyicisi.
Döl.
Biraz da o konuda bir bilgi vereyim.
Evet.
Bizde şöyle bir sıkıntımız var. Benim burada, bu bahçede iki tane Pedro var, dört tane Frangoet var, altı tane dölleyici var. Ama Chandler e, meyve çiçekten meyve oluşumuna da bir ile yirmi dört gün fark ediyor Halil. Bu bilgileri çoğu yerde bulamaz bu arkadaşlar. yirmi dört gün fark ediyor. Pedro ile şu gördüğün Pedro ile Chandler aynı tarihte çiçeklenme başlıyor. Chandler yirmi dört yirmi beş gün sürüyor dedim ya biraz önce. Bu on beş günde görevini bitiriyor. Frangoet de on beş günde görevi bitiriyor. Şimdi arada bir dokuz günlük mesafe var. Yani dölleme sıkıntısı var. Hani bazen e, sen de sayfaları geziyorsun, görüyorsundur ceviz üreticilerinde. E, döküyor cevizi, döker. dokuz günlük o e, cevizleri dölleyemese döker. İnan şey bulduk şimdi, e, Rondo diye bir dölleyici. Rondo'da e, Pedro ve Frangoete'den sekiz dokuz gün sonra açıyor. Chandler'la aynı tarihte kapatıyor. Önümüzdeki aşılama döneminde şimdi iki tane ağacımı feda edeceğim. İki tane e, Rondo aşılaması yapacağım. Yani buradaki döllemeyi onunla da ka- kapatacağız yani.
Yani sen şunu diyorsun. Chandler'ın son e, çiçeklerini de ha, son haftasını da aynen diğer dölleyiciyle döllesin ki hiç dökme olmaz.
Son haftasına dölleyici bulamıyor. Heh, aynen bak bunları ellemeyeceğiz. Yani Pedro'yu ellemeyeceğiz.
Tabii tabii.
Frangoet'i ellemeyeceğiz.
İlaveten, ilaveten e, Rondo diye bir dölleyicimiz var. Chandler'la aynı tarihte kapatıyor sezonu.
Anladım. Yani sen Chandler'ın verimini e, arttırmak amacıyla bir tane daha.
Heh. Aynen ya, o dökülmeler. Benden Allah'a şükür bu sene çok böyle yüzde bir dökülme oldu. O normaldir.
Tabii tabii.
Olmadı ama birçok arkadaşımız var. Bahçelerine gidiyorum ben, geziyorum. Benim işim bu, hobim benim bu.
Tabii.
Dökülme çok oluyor. Bu da bundan. Rondo. Unutmasınlar. Rondo.
Son haftaki çiçeği dölleyecek, dölleyici bulamadığı için, döllenmediği için.
Aynen öyle. Rondo. Rondo'yla kapatacak.
Tamam.
Yani döllemeyi de bitirmiş olacak yani. Biz bu tecrübeleri tabii sahadayız. Her zaman dediğim gibi iki bin yedi iki bin sekizden beri e, cevizle uğraşıyoruz. Deneme, yanılma, e, uygulama, e, çok bildiğimizde iddia etmiyoruz. Onu da söyleyeyim ama tabii biz görüyoruz.
Değişime ve gelişime açığız diyorsun yani hepimiz beraber.
Aynen aynen. Gördüğümüz her yeniliği, gördüğümüz her yeniliği alıyoruz kendimizde.
Şöyle bak.
Bu sene hasat erken gelecek.
Bak. Şunu da göstereyim bak.
E tabii şimdi amcaoğlum da var burada. Onun da ceviz bahçeleri var.
Ha.
E, şöyle bir cevizin birini açmış. Hasat erken gelecek şeyini söylüyor.
Evet.
Halil doğru diyor. Bu sene yıl e, şeyden on gün önüne gidiyor.
Sıcak. on gün evet.
Yani biz mesela geçen sene Ekim'in on ikisinde hasada başladım. Muhtemelen Ekim'in bir ikisi gibi bu sene hasat yapacak gibi duruyoruz yani.
Hasatlar.
Çünkü her şeyin tamamlamış.
Aynen doldurmuş artık.
Ha, doldurmuş, her şeyin tamamlamış. Ee, hasat erken geliyor. Allah'a şükür bu sene ballanma yok. Ee, iş kurdu yok. Şöyle bak, burada bir tane hastalık var, onu da söyleyeyim. Belki arkadaşlara yardımcı olur bu konuda. Şu hastalık gal hastalığı dediğimiz bir hastalık. İlçe tarım ilgileniyor. Onu da söyleyeyim. İl tarım ilgileniyor bundan. Bu yeni bir, bir hastalık. Yayılmıyor bu. Bu da arkadaşlar e, o toprağa attığımız kükürt değil de bir kükürt var. Onu attık. Olduğu gibi kaldı. Yani ilerlemedi. E, bilginiz olsun. Böyle hastalık gelirse kükürt. Kükürt hiç ilerlemiyor. Bu sene ballama da olmadı, sinek de olmadı, kurdumuz da olmadı ama gerçekten iyi bakmaya çalışıyoruz.
Şimdi burada iki yüz on ağaç var dedik değil mi?
Evet.
Toplamda ne kadar ceviz? Mesela örneğin geçen sene ne kadar aldın? Bu sene ne kadar bekliyorsun?
Şimdi geçen sene geçen sene bin dört yüz kiloydu. Ondan önceki sene iki ton iki yüz kiloydu ama geçen sene sen de farkındasındır. Birçok arkadaşın cevizi, bu köyde dört kişi oldu ceviz.
Aynen.
Birçok arkadaşın cevizi olmadı. Bu, bu sene, bu sene mi?
iki ton bekliyoruz yani değil mi? Hı hı.
Hayır, bu sene bu tarlada e, ben üç, üç buçuk diyorum da arkadaşlar dört ton diyor. E, o civarda bekliyoruz yani.
Yani ortalama üç ton arası, üç ile üç ile dört arasında göreceğiz.
üç ton aynı. Ya üç, üç ton de öyle diyelim yani. üç ton,
Aynen yani alttan
Fazla.
üç, üç ton diyelim. Yani fazlası olursa Allah bin bereket versin deriz yani.
tabii tabii üç tonda bu sene mesela ceviz fiyatları ne kadar? Ne kadar bekliyorsun? Yani ne kadar masraf ettin? Bunları da araştırmak istiyorum da.
Halil, e, ben ceviz fiyatları konusunda gerçekten e, rahatsızım. E, ha bak, para kazanıyoruz. Ben yüz yirmi beşten aşağı vermedim cevizi. Son yüz on kilo, yüz yirmi kilo kaldı. Onu da yüz elliden verdim ki halen soruyorlar.
Benim o fiyata vermem önemli değil. Bütün arkadaşlarımın o fiyata vermesi önemli.
Tabii.
Buradaki çiftçinin, Gördes'teki çiftçinin, işte yetkilileri ondan diyorum. Biz neden markalaşamıyoruz? Biz markalaşsak, bak gerçekten de Gördes'in cevizi, arkadaşlar bunu samimiyetimle söylüyorum. Nasıl ayvada markayız biz Halil?
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Ayvada aroma tadından dolayı markayız.
Gördes.
Ayva birçok yerde oluyor.
Gördes. Gördes ayvası nam salmış.
Heh. Ceviz de birçok yerde oluyor. Ama gerçekten şu cevizin aroması, bak bunu samimiyetimle söylüyorum. Bunu biz test ettik. Ben e, bir akrabam var, İzmir'de yaşıyor. E, Kuşadası'nda. Başka bir yerden ceviz temin ettim, gönderdim. Aynı benim cevizden daha güzel görüntüsü olarak. Benim cevizim olmadığını bildi. Sordum hala neden halamız oluyor? Bu senin cevizin ağız tadına benzemiyor dedi. Yani onun için gerçekten Gördes'te, Gördes ve çevresinde yetişen cevizin aroma tadı, ben kim ne derse desin Türkiye'de bir numara. Hani diyorlar ya yağı yok şeyi yok. Kardeşim Gördes'ten Chandler cevizi alın, yemesene doyamıyorsun. Bu da bak benim şeyim bu. Pazarlamasına gelelim tekrar. Ee, biz bir nevi paragende gibi sattık ama e, biz arkadaşlar olarak biraz daha acele. Ben en son sattım. Acele ediyoruz. Tamam, e, ekonomi şartlar sıkıştırıyordur, zorluyordur insanları. Bir şey demiyorum. Ee, burada niye kooperatifleşemiyoruz? Kooperatifleşsek, bu cevizi kooperatif üzerinden satılsa, çiftçiye destek olunsa, böyle bilinçli e, ekipmanlar gelse, e, personel gelse, anlatsa, sulama sistemleri, gübreleme sistemleri, ilaçlama sistemleri, hastalıklarla mücadele. Biz şu anda tamamen deneme yanılma. E, ziraatçı arkadaşlar kusura bakmasın da ben bir nevi de ceviz ziraat mühendisi gibi oldum yani. Ama biz gerçekten bu destekler olsa inan, e, mesela benim şunu diyorlar, hani ovaya dikilmez. Şu benim yer yüzde altmış meyilli. Ceviz tam ideal. Biz böyle yerlere dikiyoruz zaten cevizi. Böyle ovanın da göbeğine dikmiyoruz yani.
Aynen. Aynen.
Yani cevizin olabileceği, yani böyle tarıma çok elverişli değil de böyle meyveye elverişli olan yerlere de dikiyoruz. İşte bizi bunları uyarsalar, dikme bize rehber olsalar bu iş daha da gelişir, daha güzelleşir, daha da profesyonelleşir. Ve çiftçi arkadaşlarım, inanıyorum ki bu cevize merak olan arkadaşlarım da daha çok güzel kazançlar elde eder. Bizim burada birinci sorun markalaşmamak, ikinci sorun kooperatifleşmemek.
Peki şunu soracağım sana. Ee, o zaman yani yüz liradan bile versem diyorum toptan e, üç ton olursa üç bin gibi bir gelir elde ederiz diyor.
üç yüz bin lira gibi gelir olur tabii.
Heh. Peki şimdi şöyle, bunun yanında ne kadar masrafımız olur? Mesela gübre attı mı, ağaç başına mı atıyorsun, sulama sistemine mi veriyorsun? Bunları da anlatırsan.
Halil, şimdi benim ee, Bu sene yani sezon başladığımdan bugüne kadar e, yaklaşık e, iki, iki yüz on ağaç, bir bahçem daha var. E, orada da seksen ağacım var. Onlar küçük. E, bir sezonda mesela bu sene bir sezonda sezonu e, yaklaşık yirmi beş bin T L gübre parasıyla kapatacağız. Bunun ilaç masrafı de e, sürümleri hiç saymıyorum. Kendi traktörümüz oluyor. E, kendi ekipmanımız oluyor. Yakıt parası masraf diyoruz ama her şey masraf. Yani bu bu arazinin sürümüdür, ilaçlamasıdır, gübrelemesi, su bak görüyorsun çift taraflı suluyoruz.
Evet. Evet evet.
Barajdan bu parayla alınıyor bu suda.
Evet.
Ee, inan e, yedi buçuk dönüm yerin bir yıllık bütün masrafı bugünkü hesapla elli bin T L.
elli bin T L. Gerisi olursa ne olursa Allah bereket versin, cebe kalacak.
Ya şimdi bu sene bol mahsul.
Yani. Tamam. Evet.
Düşün ki hiç mahsul olmadı. Yine bu gübreyi suluyu veriyorsun.
Tabii doğru söylüyorsun.
Yine veriyorsun yani.
Tabii tabii doğru söylüyorsun. Tabii tabii tabii. Ağacı bir sene, bir sonraki seneye hazırlıyorsun değil mi?
Tabii hazırlıyorsun.
Tabii.
Yani eğer o ağacı hazırlamasın ağaç gelecek sene sana meyve vermez ki.
Aynen doğru.
Ki şu anda bile biz önümüzdeki sene de hazırlayacak gübreler, e, şeyler kullanıyoruz yani ekipmanlar kullanıyoruz.
Bunun budamasını kendi, kendiniz yapıyorsunuz, alıştınız.
Tabii Mart'ta budaması Mart'ta kendimiz yapıyoruz.
Hı.
Tabii aynen de, dedim mesela şu gördüğün sistem e, bu goble. Yani o zaman bilmiyorduk biz bunu.
Tabii.
Goble sistemi.
Yani bunun bu goble sistemi dediğin ne yani? Bunu biraz açarsan.
Şimdi şöyle diyeyim Halil bak. E, şimdi goble ve modifiye dediğimiz sistem. Heh. Mesela bu yere yakın dallar bak her yerden çıkmış.
Hı. Anladım.
Ama modifiye dediğimiz sistem de böyle e, üç kat dediğimiz, hani birinci kat, ikinci kat, bunu ay, ayvada da söylüyorlardır belki size.
He. Aynen aynen.
E, ha yukarıya doğru.
Şu yani yukarı şeye doğru gidiyor yani.
Mesela şu ağaç modifiye sistem bak biraz daha yukarıdan.
Anladım. Şu şunu ha.
Aynen.
Şunu göstereyim yani şöyle. Ha.
Gör, gördüğün ağaç ha.
Ha.
Lider bak yukarı tek gidiyor. Yukarıya doğru.
Anladım.
Tek gidiyor. Dallanma yani alttan bir olmuş, ortadan bir açmışız. Bak yukarıdan bir daha açılıyor.
Anladım.
Yani modifiye ve goble sistemde iki sistem var zaten cevizde.
Tamam anladım.
Sulamaları da gördüğün gibi damlama sistemiyle iki tarafında barajdan e, şurada tankımız var.
Evet. İki taraflı yani. Güneşli barajı.
Aynen Güneşli barajından suluyoruz. Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan, sebep olanlardan.
Tabii.
Gerçekten yöremizi bu baraj çok değiştirdi. Ekonomisine can kattı.
Tabii.
Zaten Gördes'te de görülüyor yani.
Tabii tabii.
Ee, gerçekten baraja Allah bin kere razı olsun. Kim yaptıysa bunun siyaseti olmaz kardeşim.
Tabii. Tabii.
Herkesin görüşü vardır, o ayrı. Ama hizmetin siyaseti olmaz.
Aynen. Peki.
İnsanlara hizmet siyasettir yani zaten.
Tabii aynen. Şimdi bu sulama sistemini e, olmayanlar diyorsun. Yani bu cevizi pek Chandler değil mi?
Ee,
Onu da bir değinirsen.
şimdi ona da değineyim.
Heh.
Eğer e, Bu işe heveslenen, gönüllenen, gönüllü olan, dikmek isteyen arkadaşlar şunu kesinlikle bilsin. Su yoksa ciddi dikmeyin arkadaşlar. Kesinlikle. Benim size tavsiyem, su yoksa, bak su olmasa bu bahçede ceviz olmaz.
Değil mi?
Bu kadar söylüyorum.
İçini doldurmaz.
Doldurma, ha ceviz olur, büyür ama alırsın bomboş.
Tabii.
Ya bak görüyorsun bak biraz önce.
İşte bak, bak.
Yani daha bu daha tabii iki ay var bunun şimdi daha.
Ki daha şu anda Temmuz'dayız daha. Tabii tabii. Şimdiden de şöyle arkadaşlar, ya şunu zoomlayacağım, şunu yakınlaştıracağım şöyle.
Heh.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha e, full dolu.
Geçen hafta daha süttü bu.
Temmuz'un yirmi beşindeyiz. yirmi altısındayız.
Geçen hafta süttü bu süt.
Evet.
Düşün yani. Geçen hafta süttü.
Evet.
Ama işte bu su, her şey su abi.
Tabii tabii.
Ben şunu diyorum. Birçok arkadaş işte gübre gübre. İnanır mısın? Su gübreden daha değerli.
Evet.
Cevizde.
Aynen doğru söylüyorsun. Gübre atmasan da olur. Atma at ama atmasan da olur ama mutlaka suyu olacak değil mi?
Su, bu su abi. Bu su çözümsüz yani bu.
Aynen.
Bunun çözümü su.
Evet kardeşim, senin ceviz bahçeni gezdik, gördük.
Allah razı olsun.
Tertemiz.
Ayağınıza sağlık.
Hani tertemiz içi, cevizler hep dolu dolu.
Teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ediyorum Halil. Böyle çekimler yapıyorsun.
Rica ederim ya.
Ben takip ediyorum seni.
Yok rica ederim kardeşim.
Ee, takipçinin. Ee, gerçekten Gördes'te e, inanıyorum ki Gördes'i belli bir platformda tanıtıyorsun. Ee, Allah sana güç kuvvet versin.
İnşallah ne mutlu bize.
Ha bu konularda bize de düşen bir şey olursa e, her zaman destek oluruz.
Yok biz tabii biz maddi bir şey beklemiyoruz.
Biz Gördes sevdalısıyız.
<laughs> Aynen.
Ee, Gördes'e hizmet etmeye varız yani.
Aynen. Aynen. Biz maddi bir şey beklemiyoruz. Sadece bize bahçelerinizi açsanız video çekmek için bize yeterli diyoruz.
Her zaman. Hiç sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Her zaman.
Şöyle göstermiş olalım bahçeyi. Gerçekten arkadaşlar. Bakın şu şuradan gösteren bak Zekeriya mesela birkaç tane ağaç gösterelim. Bak ağaçların dalları dolu. Ağacın üzerindeki mal, ceviz, taneler.
Bak Halil'ciğim şeyi göstermedik.
Heh.
Şu ağaçta frangoet.
Ha bu frangoet.
Bu da.
Bunun üzerinde az oluyor değil mi şeyi?
Şimdi bu daha dokuz yaşında.
Heh.
sekiz dokuza gidiyor. onuncu senede başlıyor bu.
He, ama dölleme işini görüyor.
Dölleme yapıyor yine. Yani çiçek veriyor.
He, çiçek veriyor.
Ama meyveyi böyle çok tutmuyor. Ee, mesela buradan daha göre, gösterebilirsin. Mesela o Pedro'nun gördüğün gibi her tarafı ceviz.
Hı. Evet şu değil mi?
Evet.
Şu Pedro.
Bu Pedro işte biraz önce yanında çekim yaptığımız.
Aynen. Evet evet şu. Şimdi bu Pedro'da e, yani bu dölleyiciler de normalde satılıyor. Değil mi?
Tabii tabii hiç, biz hiç ayırmıyoruz da.
Yani. Tabii.
Chandler'ın içinde. Chandler'ın içinde hiç ayırmıyoruz da yani.
Anladım anladım. Yani e, ama Chandler gibi fiyat olarak biraz daha düşük mü oluyor onu da bilmiyorum da.
Ya düşük ya şimdi e, diyelim ki misal üç ton ceviz oldu.
Hı.
İçinde bunun bu tek ağaç mesela burada. Bir de yukarıda o daha ufak.
He, he, otuz kilo yani yirmi kilo.
Aa, otuz, otuz kilo olsa üç ton içinde otuz kilo kaybolup gidiyor zaten yani.
Heh. Tabii tabii. Tabii tabii doğru doğru. Yani normalde satılıyor yani.
Satılıyor satılıyor.
He, tabii.
Tabii yeniliyor canım aynı yani.
Aroması şeyi güzel. Heh.
Mesela şu gördüğün ağaç dokuz yaşında işte.
Evet üzerindeki meyveleri tutumunu gördük.
Evet.
Aşağıdaki biraz daha ya ihtiyar yani yaş olarak değil mi?
Mesela şunu da söyleyeyim hani insanlar genelde istersen oraya doğru biraz gidelim.
Gidelim.
Hani diyorlar ya mesela yetişmiş bir Chandler'da ne kadar kaç kilo olabilir? Bizde meyveciler
Bak şu ağaca baksana ya. Her tarafı. Şu Şöyle gösterelim giderken hem her tarafı ya her tarafı yapraktan fazla ceviz var.
Aşağıda bir ağaç göstereceğim Halil ben sana şimdi.
Evet.
Bu yani buranın lider ağaçları. Yani şöyle lider ağaçları, onu da söyleyeyim ben size. Ben buraya yüz tane diktim. Abi elli beş tanesi kurudu. Yani poşette diktim. elli beşini tamamladım, otuz beşi kurudu. Çok mücadele ettim.
He.
otuz beşi diktim, yirmisi kurudu. Yani genelinde. Şimdi mesela burada bir lider ağacımız var.
Anladım.
Bize meyvecilerin doğru söyledi. Mesela fidancıların diyelim.
Hı.
Hepsini de yanlış anlamaz da bütün fidancılar aynı şeye koymuyorum. Fidancılar diyor ya hani yüz kilo alırsınız. yüz elli kilo alırsınız. Mesela şu ağaç. Buranın lider ağaçlarından biri. Şöyle etrafını da çekebilirsin istiyorsan hani.
Çekelim şöyle.
Şimdi gündüz mesela sabah serinde gelsen bütün meyveler daha böyle daha şey oluyor.
Tabii yo, şu anda belli zaten bak.
Bu, bu, bu ağaçta bu sene Halil beş yem çuvalı ceviz olacak.
Evet. Her yer baksana şu tepeler.
beş yem çuvalı yani kabuklu, yeşil kabuklu. Bunu kuruttuğumuz zaman yaklaşık bir ağaç burada elli ile altmış kilo arasında ceviz alacağız yani.
Allah'ın izniyle inşallah.
Heh.
Şuna bak. Çok güzel ya cevizleri.
Yani şuradan da alabilirsin mesela.
Ha, şöyle şu aralarda. Şöyle.
Bu lider bir ağaç.
Her yeri ceviz.
Gel Halil gel, buradan daha iyi.
Geliyorum geliyorum kardeşim.
Yani bu doğru. Ağaçların hepsi aynı yaşta olsa burada altı yedi ton ceviz olur.
O da üreticiyi ihya eder değil mi?
Tabii. Ya şimdi Amerika dönümde e, yedi yüz kiloya ulaşmış, altı yüz kiloya ulaşmış. Türkiye'de henüz daha biz o kiloya ulaşamadık Halil. Ama bakımından kaynak. Bir de bizim topraklarımızın e, organik oranı düşük Amerika'ya göre.
Anladım.
Biz de biz de üç yüz, üç yüz elli, dört yüzlere ulaştık yalnız, bunu da söyleyeyim. Biz burada ulaştık yani şu anda. üç yüz, üç yüz ellilere. Ya Türkiye'de üç yüz, üç yüz elli, dört yüze ulaştın mı baş pehlivansın.
Oh maşallah.
Yani Ali Gürbüz gibi baş pehlivansın.
Değil mi? <laughs>
Yani dediğim gibi hepsi böyle bu ayarda ağaç olsa burada altı yedi ton ceviz olur Ali kardeşim.
Evet. O da olacak inşallah diyorsun değil mi?
İnşallah, inşallah.
Oraya doğru gidiyoruz diyorsun yani.
İnşallah olacak yani.
Çok güzel ya. Bakın arkadaşlar şöyle size gösteriyoruz. Cevizleri hem sohbet ediyoruz hem bahçede geziyoruz. Yani e, ağacın her tarafı aynı. Yani şöyle hangi dalı çekeceğimizi insan değil mi?
Evet.
Yani hepsi aynı. Hiç aralıksız üstümüz, yani tepeler, her yer.
Aynen. Bu sene Allah da verdi gerçekten. Bu sene mahsul çok harika.
Olsun. Güzel kardeşim ya. Olsun. Allah yapanların emeğine sağlık. Üretenlerin emeğine sağlık.
Sizin de, sizin de emeğinize sağlık. Böyle bak bizi çekiyorsunuz.
Aynen. Teşekkür ederiz bizlere bu fırsatı verdiğiniz için diyoruz biz de kardeş.
Gübreleme sistemimizde
Heh.
istiyorsan biraz hemen beş dakika ondan bahsedeyim.
Tamam.
Şimdi ana hat aşağı e, barajdan alıyor suyu.
Evet.
Ali.
Bu ana boru. Yukarıdan salma yapıyorum ben. E, bu damlamalar burası sırt olduğu için yukarıdan veriyorum.
Evet. Tamam.
Şimdi bu gübreleme tankımız.
Evet.
E, ne yapıyoruz? Gübremizi koyuyoruz. İçine yerleştiriyoruz. Aşağıdan su açıldığında sistem suluyor yani.
Tamam, yani bu şekilde e,
Aynen. Bar- barajdan aldığım suyun ana boru bu.
toprak altı vermiyorsun o zaman sen.
Ben veriyorum.
Ha, hem toprak altı veriyorum diyorsun hem damlamayla veriyorum.
Veriyorum tabii, Şubat'ın sonunda onu veriyorum yani. Ben ben cevize bakmaya çalışıyorum. Hani bakıyorum demiyorum, bakmaya çalışıyorum.
Değil mi? Yani hem toprak altı gübresini veriyorum hem de e, damlama sistemiyle de gübreyi vermeye devam ediyorsun.
Evet tabii. Ya şimdi şöyle, ben mesela bu sene tahlilini yaptırdım bunu. Toprağımın tahlilini yaptırdım. Eksikleri görebiliyoruz tahlilde.
Tabii.
O yani ilçe şeyin e, tahlil yapan e, Demirci Ziraat Odası'nın tavsiye ettiği gübreleri kullanmaya çalışıyoruz. Ki burada da kendi köyümüzde de iki tane ziraatçı var. Ee, onlar da onlara da buradan bir teşekkür ederim. Onlar da destek oluyor bize. Şunu atın, bunu atın. Zaman zaman geliyorlar, bakıyorlar, sağ olsunlar. Genç bunlar üşenmeden gelip bakıyorlar ama onlara da teşekkür ederim bu sizin aracılığınızla.
<laughs> Evet. Tabii. Vallahi güzel kardeşim. Yani yapmışsın ama emeğin karşılığını da almışsın diyeyim. Bakın şu arkadaşlar görüyorsunuz ya, şimdi bak burada oldu mu? Yani güzel. Yerde neredeyse dallar yere değiyor değil mi?
Evet.
Daha bu dolacak bu cevizler daha değil mi?
Tabii daha iki ayı var Ali.
Daha şu anda küçük, daha da
Şu anda bak tam şey ayına geldin sen. Şu anda iç doldurma zamanı şu anda.
zamanına denk yani. Bak şuraları falan her taraf ceviz. Çok güzel. Şöyle göstermiş olalım hepsini. Her yer aynı. Tepeler. Her yer her yer. Bak üstümüz hep salkım salkım hep yukarılar. Evet arkadaşlar. Güzel bir ceviz bahçesinde Zekeriya Sevinç ile beraber güzel bir ceviz videosu yaptık. Umarım beğenmişsinizdir diyoruz. Bizlere destek amaçlı kanalımıza abone olursanız ve takip alırsanız teşekkür ederiz diyoruz. Hepinize daha başka daha güzel videolarda görüşmek üzere.
Bol hasatlı bir sezon.
Bol hasatlı inşallah diyoruz ve hoşça kalın arkadaşlar.